Merhaba arkadaşlar. Yerkürenin şekli, yani dünyamızın şekli ile devam ediyoruz ve T Y T konusundaki e, bunun yanında tabii e, Ö A B T sınıf öğretmenliği kısmında da ilgili noktalardır bunlar. E, konularımızı anlatmaya devam ediyoruz. Şimdi yerkürenin ya da dünyanın şekline baktığımızda kutuplardan basık, ekvatordan şişkin olan kendine özgü şekline biz geoid adını veriyoruz. Ki geoid şekline baktığımızda küreden biraz daha farklı olduğunu görmekteyiz. Kutuplardan basık, ekvatordan şişkin kendine özgü halidir. Buna bağlı olarak tabii ortaya çıkan birçok faktör, birçok sonuç da var. Ee, örneğin e, kutupların e, merkeze olan uzaklığıyla ekvatorun merkezi olan, yani dünyanın iç merkezine olan uzaklığı aynı olmuyor. Bu farklılık e, ilk başta söyleyeceklerimizden birisi. Bunun yanında baktığımızda tabii bu farklılık neye etkiliyor? Yer çekimini etkiliyor. Yarı çapları etkiliyor, çapları etkiliyor. Yani dünya geoid şekle sahip olduğu için yer çekimi kutup ve ekvatorda farklılık gösteriyor. Yine e, ekvatorun e, çapıyla e, kutuplar kısmında tabii e, meridyenleri düşünürsek kutuptan başlayıp tekrar aynı kutup noktasına döndüğümüzde bu çaplar yine farklılık gösteriyor. Örneğin ekvator daha geniş, e, yarı çaplar farklılık gösteriyor. Yine dünyanın şekli burada önemli noktalarımızdan birisini oluşturmaktadır. Önemli diyebiliriz. Evet, diğer bir noktaya geldiğimizde yerkürenin boyutları kısaca şu şekilde. Ekvator çevresi kırk bin yetmiş altı kilometre. Kutuplar çevresi kırk bin dokuz kilometre. Ekvator yarıçapı altı bin üç yüz yetmiş sekiz kilometre. Kutuplar yarıçapı altı bin üç yüz elli yedi kilometre. Basıklık oranı bir bölü iki yüz doksan yedi ve yüz ölçümü olarak baktığımızda beş yüz on milyon, e, kilometre karelik bir alana karşılık gelmekte. Tabi burada az önce belirttiğimiz kutuplar çevresi ile ekvator çevresinin aynı olmaması, yarıçapların aynı olmaması ve yer çekiminin farklılık göstermesi dünyanın kendine özgü olan geoid şekliyle alakalıdır. Peki bunun yanında e, dünyanın şeklinin sonuçlarına baktığımızda neler ortaya çıkıyor? Şimdi gece ile gündüzü birbirinden ayıran sınıra biz aydınlanma çemberi diyoruz. Ki dünya şekil itibariyle e, geoid ya da küresel bir şekle sahip olduğu için ne oluyor? E, bir ışın ya da güneş ışınları geldiğinde yarısı aydınlık yarısı karanlık oluyor. Bu dünyanın şeklinin sonuçlarından birisidir. Diğer faktör ise güneş ışınlarının geliş açısıdır. Güneş ışınları ekvator ve çevresine daha dik açılarla geldiği için burası daha sıcak, kutuplara daha eğik açılarla geldiği için daha soğuk olmaktadır. Yani ekvatordan kutuplara doğru sıcaklığın azalması, güneş ışınlarının geliş açısının azalması, buharlaşma ve tuzluk gibi değişimlerde biz dünyanın şeklini alıyoruz. Ekvatordan kutuplara ya da kutuplardan ekvatora doğru hareket ettiğimizde bu sonuçlar dünyanın şekliyle açıklanıyor. Güneş ışınları, buharlaşma, tuzluk oranı, sıcaklık gibi faktörler.
Paralel dairelerin uzunluğu ekvatordan kutuplara doğru gidikçe küçülüyor ve en son kutupta nokta halini alıyor. Yine dünyanın şeklinin sonuçları arasında meridyenlerin boyları eşit oluyor ancak aralarındaki mesafe ekvatordan kutuplara doğru daralıyor ya da azalıyor. Yine dünyanın şeklinin sonuçları arasındadır. Yer ekseni etrafındaki çizgisel dönüş hızı ekvatordan kutuplara doğru azalıyor. Yine bunun dünyanın şekliyle de alakası olduğunu unutmuyoruz. Haritada bozulmalar ki dünyanın küresel şeklinden dolayı düzleme aktardığımızda mutlaka bozulmalar meydana geliyor. Bunun yanında termik basınç kuşakları oluşmaktadır. Ki termik basınç sıcaklığa bağlı, güneş ışınlarına bağlı. Ekvatora daha dik geldiği için bu alanlarda sıcak hava yükseliyor. Yüzeye uyguladığı kuvvet azalıyor. Termik alçak basınç. Kutuplarda ise soğuk olduğu için hava alçalıyor. Bu alanlar ise termik yüksek basınç alanlarını oluşturuyor. Termik basınçların ortaya çıkmasının sebebi dünyanın şeklidir. Bunu da yine unutmuyoruz arkadaşlar. Bu da önemli bilgilerden birisidir. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.